Meteli günler.
Herkese merhaba. Ne yapacağız anneciğim şimdi biz?
Araba yıkayacağız.
Evet, araba yıkama yeri yaptık. Ne yaptık?
Ama eski tırlar parçalanacak.
Tamam, eski tırlar parçalanacak. Bunlar e, bizim yıkanacak arabalarımız. Sıraya geçenler de bunlar.
Ya anne daha araba var ya.
Şimdi tamam, sıraya geçenler. Sen şimdi arabaları bana ver. Ben buradan, şuradan sana doğru getireceğim.
İlk önce şunları çıkartalım.
Tamam, sen onları bana ver. Araba kutusunu bana ver anneciğim. Heh, tamam. Evet.
Ben de köpeği sıkayım bu arada.
Tamam, sen de köpüğü sık böyle. Arabalarımız burada köpüklenecek. Şurada. Sık anneciğim. Sıkamadın mı? Getir, yardım edeyim ben istersen. Bak. Aa, elime geldi.
Ya sıkıyordum da.
Ya benim elime geldi. Elime batırdı. Neyse, elimizi şurada yıkayalım. Burası zaten yıkama yeri. Aa! <laughs> Oo, ne kadar çok köpük çıktı. Tamam, yeterli sence.
Bir tane daha sıkayım.
Tamam.
O kadar köpük yaptım ki.
Evet, Mete köpüğümüzü sıktı. Şimdi ben de arabalarımızı yıkamak için yola gidiyorum. Burası bizim araba yolumuz.
Ben götürürüm.
Buradan arabalarımız araba yıkama yerine gidiyor arkadaşlar.
Ben de buradan yapacağım.
Hadi bakalım, kalanını da sen götür. Evet, köpük banyosu. Köpük banyosu. <laughs> Buradan yıkama yeri, oradan da durulama yeri. Burası, burada köpükledin, burada duruladın. Burada da çıkacak arabalarımız. Yıkanmış oldu. Evet, hangisini yıkadık?
Kepçeyi yıkadık.
Kepçeyi yıkadık biz şimdi.
Elim köpüklendi. Peçete lazım da.
Tamam, bir saniye, peçetemizi de getiririz. Bir dakika, henüz eline çıkartmana gerek yok sudan. Şimdi diğer arabamız geliyor. Hot Wheels otobüsümüz geliyor arkadaşlar. Mete Bey, evet, geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Geri kalanını sen götürüyorsun. Meteciğim.
Bir dur.
Tamam, onunla bitti işimiz. Şimdi geri kalanları.
Ya ters ters götürüyorsun sen.
Pardon, biraz köpük banyosu yaptır ona. Köpük banyosu yaptır ona. Çok köpük ama köpüğün hepsini aldın, suyun içine koydun anneciğim. Biraz burada köpürtseydin ya arabayı. Olmaz mıydı? Ne dersin? Evet, bütün arabalarımızı, bütün Hot Wheels'larımızı biz böyle köpük banyosuna götürüyoruz. Evet, geldi. Diğer arabayı ben götürüyorum. Ciu, atladı köpüğe. <laughs> Mete de burada durulama işi yapıyor arkadaşlar. Durulu, durulayacak bizim bütün arabalarımızı. Arabalarımız temizlenecek bu şekilde. Ben diğer arabayı da getiriyorum anneciğim. Uçuyor.
Ama geri kalanını Yapacağım.
Tamam, bir saniye. Uçuyor, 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 uçuyor. Geldi, geldi, geldi. Sarı arabamız geldi. Buradan köpüğe doğru uçuyor. Uçtu. <laughs> Köpüğe doğru uçtu. Mete yıkama yağlama yapıyor şu an. Araba temizleyicisi, araba yıkayıcısı oldu Mete şu an. Bütün arabalarını bu şekilde yıkayacak. Burada da bir sürü pis arabalar var arkadaşlar. Mete bunların hepsini de tertemiz yapacak. Aa, bu araba da çok güzelmiş. Bunu da yapsın. Bu da kirlenmiş. Bunu da yapsın.
Hmm. Hmm.
Evet. Ciu girdi. Bu mavi arabamız. Biz arabalarımızı böyle yerleştirelim. Mete'ye doğru gitsin. Mete de orada yıkasın. Yerleştirelim arabalarımızın hepsini. Aa, bu turuncu araba da çok güzelmiş. Şimdi hangisinde? Mete, köpük yapan araban vardı ya. Hot Wheels'ın bak böyle.
Ama o, o normal köpüklerde yapıyor. Böyle köpüklerde yap.
Böyle böyle. Böyle böyle yapınca köpük yapıyor bu Hot Wheels, biliyor musunuz? Diğer Hot Wheels'larını da yerleştirelim. Aa, bir de burada kelebek Hot Wheels'ı varmış Mete'nin.
Bu sinek atlı.
Ay, kelebek değil mi?
Evet, kelebek değil o.
Aa, sinekmiş, pardon, affedersin anneciğim. Bütün arabalarımızı yerleştiriyoruz. Ne kadar çok arabası var. Bütün arabalar sıraya girdi Mete. Bütün arabalar.
Araya girdi.
Hepsi yıkanmak için sırada bekliyor. Ne kadar çok sıra var, gördünüz mü? Bunların hepsini yıkayacak Mete. Buradan gidecek bunlar. Mete'nin yıkama yerine doğru. Ciu, cuf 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 cuf, hın hın. Evet, köpüğe girecek. Buradan da temizlenecek. Yıkadın mı? Köpürttün mü? Çok temiz yap, çok temiz. Evet, temizlenen arabalarımız burada. Çok eğlenceli bir oyun bu. Çok eğlenceli. Götür bakalım, götür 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 götür. Aferin anneciğim.
Burada çıkma yeri var, o yüzden düzeltiyorsun çıkma yerinden de.
Evet. Girdi köpüğün içine. Buradan da yıkama yerinde. Çok eğlenceli. Hadi bakalım oyunumuza devam edelim. Bir sürü arabamız var daha yıkanmak, yıkanmak için bekleyen bir sürü arabamız var burada. Hepsi tertemiz olacak. Evet Mete, bekliyoruz. Araba yıkamacı Mete. Arabaların hepsini yıkamanı bekliyoruz.